Hayat, kırılganlığın sınırlarında yükselen bir tapınaktır. Şeffaf camın ardındaki gerçek. Dayanıklılık, kırılma cesaretini göstermekle ortaya çıkar. Yıldızlar doğmak için patlar. Tohumlar filizlenmek için kabuğunu parçalar. Sen de bu evrensel ritüelin bir parçasısın. Düştüğün an aslında göğün yere en yakın olduğu andır. Nietzsche'nin dediği gibi yıldız doğurmak için kaos gereklidir. Kırıldığında evren sana bir seçim sunar. Küllerinle oynayıp yeniden doğacak mısın yoksa parçalarının arasında kaybolacak mısın? Kırılma anı insanın varoluşsal bir sınavdır. Antik Yunan'da Phoenix miti yanarak ölüp küllerinden doğan bir kuşu anlatır. Bugünse bu mit insanın direnişinin sembolüdür. Japonların kintsugi sanatını düşün. Kırık bir çömlek altınla tamir edilerek eskisinden daha değerli hale gelir. İşte insan da böyledir. Kırıklarını gizlemek yerine onları bir zafer nişanı gibi taşıdığında acı bir sanat eserine dönüşür. Peki ya kırılmaktan korkarsan? O zaman hiçbir şey oluşmaz. Çünkü doğa durağanlığı değil, dönüşümü sever. Bir nehir düşün. Kayalara çarparak şekillenir. Rüzgar dağları aşındırarak onlara karakter verir. Sen de çarpışmalarınla, sürtünmelerinle biçimleniyorsun. Kalbin kırıldığında içine daha fazla ışık girer. Ruhun sarsıldığında köklerin derinlere iner. Şair Rumi'nin dediği gibi yara ışığın içine girdiği yerdir. Kırılmak bir yok oluş değil, ışığa açılan bir kapıdır. Depremler yeni topraklar yaratır. Volkanlar verimli ovalar doğurur. Senin içindeki sarsıntılar da yeni bir senin temelini atıyor. Belki şu an hissedemiyorsun ama o kırık parçaların gelecekteki başarılarının mozaiğini oluşturacak. Öyleyse sor kendine. Bu acı beni mi tanımlayacak yoksa ben bu acıyı mı dönüştüreceğim? Unutma. Ateş sadece yok etmez, arındırır. Yanan her şey kül olmaz. Bazıları elmasa dönüşür. İçinde bir savaş var. Biri seni dibe çeken şüphe, diğeri uçuran inanç. Sanki Prometheus'un ateşi çalarken yaşadığı ikilemdesin. Zincirlenmek mi, yoksa insanlığa ışık getirmek mi? İşte insan olmanın özü bu iki zıt gücün arasında denge kurmak. Şüphenin sesi sirenlerin şarkısı gibidir. Seni rahatlığın bataklığına çeker. Risk alma der, zaten başaramazsın. Ama inancın sesi bir kartalın kanat çırpışı gibi yüreğinde yankılanır. Yürü. Çünkü her adım seni uçurumun kenarından uzaklaştırır. Carl Jung'un dediği gibi en karanlık gölgenin ardında ışık vardır. Korkularınla yüzleşmediğin sürece o ışığı asla göremezsin. Peki ya bu savaş sonsuza kadar sürer mi? Hayır. Çünkü şüphe ve inanç bir madalyonun iki yüzü gibidir. Biri olmadan diğeri anlamsızdır.
Viktor Frankl, Auschwitz'te bile acıya anlam yükleyebilen insanın özgür olduğunu söyler. İşte sen de iç savaşına bir anlam yüklediğinde şüphe gücüne dönüşür. Düşün. Vincent van Gogh yüzlerce kez reddedildi. Tabloları değersiz denilerek geri çevrildi. Ama o şüpheyi tuvaline akıttı. Yıldızlı gecedeki fırtına aslında içindeki kaostu. O kaos olmasaydı o başyapıt asla doğmazdı. Senin içindeki fırtına da bir şaheserin habercisi. Peki nasıl ilerleyeceksin? Korkunu kabul ederek. Japon samurayların felsefesi, korkunun üzerine yürü, o senin peşini bırakır. Adım attığın her an şüphenin sesi biraz daha kısılır. Adımların sende bir ritim yaratır. Düşe kalka büyüyen bir dans. Ve unutma, en derin mağaralar en parlak incileri barındırır. Kendini kaybettiğin anda aslında bulmaya en yakın olduğun andır. Kırıkların senin hikayenin harfleridir. Her çatlak bir cümlenin virgülü. Ve unutma, virgüller bitiş değil, nefes alma anlarıdır. Japonların kintsugi felsefesi kırılan çömlekleri altınla birleştirerek kusuru güzelleştirir. Sen de öylesin. Acılarını bir zafer mücevherine dönüştürebilirsin. Peki bu nasıl olacak? Kırıklarını sevmeyi öğrenerek. Frida Kahlo bedenindeki kırıkları tuvaline aktardı. Acısını sanata çevirdi. Onun tablolarındaki çatlaklar izleyiciyi değil, kendini iyileştirmek içindi. Sen de içindeki yaralara bir fırça daldır. Her darben bir renk olsun. Her gözyaşın bir fırça darbesi. Bilim bile bunu söyler. Kemikler kırıldıktan sonra daha güçlü kaynar. Çünkü vücut kırık bölgeye fazladan mineral yollar. İşte ruhun da öyle. Acı çektiğinde o bölgeye bilgelik ve güç yığar. Şimdi dön ve geçmişine bak. En zor anların en büyük derslerin oldu. O ayrılık sana özgürlüğü öğretti. O kayıp sana değer vermeyi, o yenilgi sana mücadele etmeyi. Sen bir phoenix'sin. Yanmak senin doğuş ritüelin. Küllerin kanatlarına güç verecek ve o kanatlarla yükseleceksin. Öyle yükseğe ki dünün acıları ufacık görünecek. Öyleyse kalk, adım at ve yürüdüğün yolda kırıklarınla övün. Çünkü onlar seni sen yapan altın izlerdir.